Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte hesaplarımızdaki klan oyunları ödüllerini toplayıp yükseltmeler yapacağız. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Köy binası on beş hesaplarımız artık sona geldi diyebiliriz. Hemen ana hesabımız olan Burak'la başlamak istiyorum. Şu an beş adet inşaatçımız dolu durumda. Bir tanesi boşta arkadaşlar ve bununla da yükseltmelerimizi yapacağız. Altın full, kara iksir gayet güzel. İksir de yarım yamalak bir şey. Şimdi köye ilk başta baktığımda şöyle bir durumdan bahsedeyim. İki tane D bombamız var. Koruyucu, barbar kral yükseltmelerimiz var. Güdümlü hava mayını ve duvarlarımız kaldı. Bu doğrultuda kraliyet şampiyonu ve kraliçenin maksimum olduğunu anlıyoruz zaten. Şimdi arkadaşlar buradaki ilerlemelere göre yükseltmeler yapacağım ve ödülleri de buna göre toplayacağım. Laboratuvarım boşta. Laboratuvarıma geldiğimde goblin, bebek ejder yükseltmeleri mevcut. Onun dışında kara iksir birliklerinden ilk göze çarpan binici, atıcı ve buz golem var. Direkt bunları fulllemek istiyorum. Onun dışında elimde bir tane de büyülü öğe var. Bu büyülü öğe de savaş çekici arkadaşlar. Hayvan barınağına geçiş sağlayalım. Hayvan barınağımızda da şu an yedi saat kalan bir yükseltme var. Lassi ve koca öküz kaldı. Koca öküz yedi saat sonra, yani yedi saat elli beş dakika sonra on üçüncü seviye oluyor. İkisinin de ikişer seviyesi kalacak. Şimdi ben normalde videoya girmeden önce planlama yaptığımda dedim ki hayvan barınağında bu yükseltmeyi direkt yeşil taşla bitireyim dedim. doksan iki yeşil taş verip. Ama ondan sonra baktığımda laboratuvardaki önemli yükseltmelerin olduğunu görünce dedim ki neyse laboratuvarı yükseltelim, hayvan barınağı biraz daha bekleyebilir dedim. Çünkü bu süre zarfında zaten ganimetimi kasacağım. Ganimetimi kastıktan sonra ben yükseltirim dedim. Şimdi ödülleri buna göre toplayacak olursak gördüğünüz gibi zaten köyümüzde yükseltecek bir bina kalmadı. Sadece tuzaklar kaldı. O yüzden en sondaki inşaat kitabını almayacağım arkadaşlar. Başlangıçta da genel olarak toplarken yeşil taş ödüllerini almaya çalışacağım. Çok fazla ganimet almayacağım bu hesapta. Ganimet her türlü doluyor zaten. Duvarlar yavaş yavaş basılır. Benim için bu şu an hesapta en önemli şey kahraman kitabının gelmesi ya da işte kahraman çekicinin olması. Çünkü kahramanların seviyesi var. Laboratuvar için mesela savaş kitabı ya da savaş çekici olur. Ama buradaki ödüller de yok. Yeşil taşa abanacağım o yüzden. Buradaki küreyi de yeşil taşa çeviririm. O yüzden kürek alıyorum. Üçüncü etaptan kırk yeşil taş aldım. Dördüncü etaptan bir inşaat iksiri alayım. Onu da hızlandırırım. Evet, diğer bölüme geldiğimizde buradan laboratuvardaki birliğin yükseltmesini hızlandırmak için iksir alıyorum. En son bölümden de iksir rünü alıyorum arkadaşlar. Ödülleri topla dedim. Yani normalde inşaat olsaydı tabii ki her türlü inşaat kitabı alırdım. Yeşil taşı da alayım. Vatana millete hayırlı olsun. Ben bu şekilde değerlendirdim açıkçası. Yani sonuçta buradaki beş tane inşaatçım boşa çıkacak. beş tane inşaat boşa çıkınca zaten dört tane tuzak yükseltmem var. dört tuzak yükseltmesi yaptıktan sonraki kahraman da yatırmıyorum. Kahraman efsane liginde olduğum için hep kitap çekiç vuruyorum. O yüzden kahramanlar yatmadığı için kitap almadım arkadaşlar. Bu arada on üç saat kalan bir gizli Tesla yükseltmesi var. İlk olarak bir laboratuvardan başlayalım.
Şimdi planlamadayken dedim ki binici mi atıcı mı, binici mi atıcı mı, çok arada kaldım. Açıkçası benim gönlüm biniciden yana. Biniciyle videolar çekiyorum, ara sıra klan savaşı saldırısı yapıyorum. Atıcıyı da kullanıyorum ama yani gönlüm biniciden yanaydı. Ama baktığımız etapta da köyü daha hızlı tamamlamak istiyorsam atıcı basmam gerekiyor. on iki saatlik bir fark var. on iki saat hani pek önemli değil açıkçası ama yine de ne bileyim saat saattir diyorum ya. Ama yine de oyunun en sevdiğim askeri olan biniciden yana kullanacağım. Savaş çekicimi vurdum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Onun dışında hiç yeşil taşı karıştırmayalım ve atıcının da bir an önce bitmesini düşünürsek buradaki kara iksirimizi de atıcıya gömelim arkadaşlar. Atıcıya gömdükten sonra buradaki araştırmayı da iki tane almış olduğum iksirle hızlandırdım. Burası da tamamlandı. Laboratuvarla ilgili kafamız rahat. Şimdi bir tane yükseltmemizi yapmadan önce zaten bir tane duvar basmamız gerekiyor. Şöyle bir duvar basması yapalım. on dört milyona yakın bir ganimetimiz var, altınımız var. Diğer inşaatçı zaten boşa çıktığımda elimde hazırda ganimet olsun istiyorum. O yüzden bir duvar daha basmayacağım. Zaten yeterli olmaz. Ama iksirle duvar basacağım. Altına değil de iksirle bastım. Tamamdır. Geri kalanıyla da hızlı bir şekilde buradaki tuzaklardan bir yükseltme yapalım abi. Güdümlü basmamız gayet mantıklı. on günlük bir yükseltmesi var. Buradaki yükseltmeyi de yaptık. dört milyonluk bir ganimetimiz var. E şunu da sizlerle birlikte almıştık. İnşaatçı iksiri. Bunun da kullanımını yapalım. Küreğimizi de satalım. Bunu da yeşil taşa çevirelim. Yeşil taş anlamında çok çok şanslıyım şu an. Evet, iksir ürününü kullanmadım. Yani yedi milyonluk bir iksirim var. Şimdi iksir ürünü kullanırsam yedi milyon boşa gidecek. Duvar basamadım arkadaşlar. O yüzden iksir ürünü dursun. İleriki videolarda zaten işimize yarar. Bu arada şu konuda çok mutluyum. dört yüz kırk yedi yeşil taşa kadar ulaştım bir anda. Etraftaki çalı çırpıyı temizlerim. İnşaatçı üstündeki çalı çırpıyı da temizlerim. Ve muhtemelen beş yüz yeşil taşa ulaşırım diye düşünüyorum. beş yüz yeşil taşa ulaşınca da hemen buradaki taş bölümünden aşağıdan bir kahraman kitabı çekerim. Hızlıca ya koruyucudur ya barbar kraldır birisine seviye veririm arkadaşlar. Diğer hesabımıza geçelim. Dostlarım B G sıfır altı hesabındayız ve bu hesabın gelişiminden çok çok mutluyum. Burada daha fazla madalyam olduğu için ana hesaba göre köyü çok daha hızlı tamamladım diyebiliriz. İnşaatçılarım yine yükseltmede, bir tanesi boşta. Burada iki güdümlü kaldı. Duvarımız var altmış sekiz tane. Dev boğmadan bir tane kaldı. Diğerinde iki kalmıştı. Burada bir kaldı. Burada da arkadaşlar yükseltme olarak kraliyet şampiyonu ve büyük koruyucu var. Burada da barbar kral ve kraliçeyi yükselttim. Fark ettiyseniz hesaplarımda genellikle kraliçeye abanıyorum. Aslında koruyucuya abanırdım ama kara iksir ihtiyacım hayvan için, laboratuvar için ve kahraman için olduğu için kahramanlara abandım burada arkadaşlar.
Şimdi buradaki etapta ne yapacağız? Buradaki etapta da e, laboratuvarımız şu an dolu maalesef. Hayvan barınağı da dolu. Hayvan barınağında da lastik yükseltmede burada da mesela hayvan birazcık bir tık geride kalmış. Diğerine göre bakarsak bir seviye fark var. Laboratuvarım ama burada ateş ediyor abi. Burada laboratuvar çok çok önde. Bakın iksirle basılacak şu an goblin bir gün yedi saat sonra boşa çıkıyor. Bebek ejder kaldı bir tek iksirle yükselteceğim. Kara iksirli bölüme geldiğimde de sadece çırak koruyucu var arkadaşlar. Hiç basılmadı ama buradaki gördüğünüz gibi her şeyi tamamladım yani. Kuşatmasına kadar bitti. O yüzden şanslıyım. Şimdi hemen ödüllere geçecek olursak burada da genellikle ganimete abanmayacağım. Yeşil taş üzerinde ilerleyeceğim arkadaşlar. Bu bölümden inşaatçı iksirimizi alalım. Laboratuvarımıza bir destek olsun. Burada da kitaba gerek yok. Rünü alayım. Rünü de niye alıyorum? Hani kullanıp duvar basarım en azından. Bu amaçla aldım. Bir de yüz yeşil taşı aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. iki yüz seksen yedi yeşil taşa gelmişiz. Şu küreyi hızlıca bir satalım dostlarım. Daha sonrasında burada bir duvar yükseltmesi yapalım. Bir gün sonra goblin boşa çıkıyor. Yani yükseltmesi tamamlanıyor laboratuvarın ama elimde bir iksir ürünü olduğu için korkusuzca iksirlerimi duvara harcayacağım. Şöyle hemen hızlı bir biçimde iki tane duvar bastık arkadaşlar. Klan kalemizde de birazcık ganimetimiz var. Bu klan kalesindeki ganimeti de toplayalım. Evet, altınımız da on milyonun üzerine çıktı. yirmi bir saat sonra bir inşaatçı boşa çıkıyor. Zaten ben kalan savaşlarım, yarın savaşlarımı da düşünürsek depoyu doldurmam ancayı bulur. O yüzden bir tane vakit kaybetmeden yükseltmemizi de yapalım. Güdümlü basalım burada da keza. Burada da güdümlüyü bastıktan sonra hızlı bir şekilde inşaatçı hızlandırmasını da kullanalım ve işlemi tamamlayalım. Devam edelim. Kalise hesabımızda biraz daha durumlar farklı arkadaşlar. Burada iki adet gizli Tesla'm kaldı. Ama burada da tuzakları bitirdim. İlk olarak direkt tuzaklarla başlamıştım. O yüzden sona gizli Tesla'lar kaldı. O yüzden bir tane klan oyunları ödüllerinden kitap alacağım. İnşaat kitabı alacağım. Onun dışında güzel haberlerim de var. Şimdi laboratuvara baktığımızda keza burada da goblin yükseltmesi yapıyoruz. Buradaki laboratuvarımız da gayet başarılı. Sadece iksir olarak bebek ejder yükseltmesi var askerlerde. Kara iksir birliği olarak da Walkyrie var. Buz golem var. Çırak koruyucu var. Onun dışında da kuşatma makinalarından iki tanesi var. Yani kara iksirli olanlar çok da önemli birlikler değil. Buz golem dışında. Buz golem işime yarıyor ama diğerleri çok fazla kullanmadığım askerler. O yüzden savaş çekicini almayacağım arkadaşlar. Ne alacağız? İnşaatçı çekici alacağız. Bir tane alacak gücümüz var. Aslına bakarsanız kahraman çekici almak isterdim. Ama madalyam yetmiyor maalesef. Ulan ilk başta dedim aldım mı almadım mı, sonradan baktım madalyam yetmiyormuş. Bir adet inşaat çekicini buradan alırsak, klan oyunlarına geldiğimizde oradan da bir adet kitabı aldığımız vakit gayet güzel olacak. Hayvan barınağımı da göstereyim abi. Burada da koca öküz on üç olacak. Burada da pek bir şey kalmadı.
Hızlı bir şekilde ödüllerimizi toplayalım. Şimdi ödüllerimizi toplarken ilk başta aslında kitap almasam mı dedim. Altın mı alsam, sonra baktım gücüm yetmiyor. Hatta dedim çekici kitabı vurayım, kafa rahat olsun. O yüzden burada da yeşil taş üzerinden ilerleyişimiz sürecek arkadaşlar. İnşaatçı iksiri alayım, yani diğer ödüller altın iksir burada hani işime yaramıyor. Başka bir şey olsa alayım diyeceğim de yok. E Goblin'i bitirelim abi hızlıca. O zaman bir tane de burada iksir alalım. Genellikle fark ettiyseniz hareketlerimiz aynı oldu ama burada bir adet inşaat kitabı aldım. Yani şimdi burada gönlüm istiyor ki bir yüz yeşil taş alayım iksir ürünü yerine. Şimdi iksir ürünü alsam zaten duvarın teki sekiz milyona basılıyor. Ben bu iksir ürünü alsam iki tane duvar basabileceğim. Üstüne hadi biraz da ganimetim artacak. Ama yüz yeşil taş şu an beni çok daha cezbediyor. O yüzden iki tane duvar yerine ben yeşil taşı tercih ediyorum arkadaşlar. Bence mantıklı oldu. Bakın bir kitap alacak daha gücümüz oldu şimdi. Evet, yükseltmelerimize başlayalım o zaman yavaştan. Gizli Tesla'ya geldik. Şöyle bir Tesla'mızı görelim de abicim. Okey. Çekici vurduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiki etapta birazcık altına ihtiyacım var. Altın ihtiyacımı da şuradan karşılayacağım. Burada gördüğünüz gibi bir tane altın rünüm var. Şöyle bir küreyi satalım abi. Bir elli yeşil taş da oradan gelsin. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir tane duvarı basacağım. sekiz milyon altın karşılığında altını sıfırladık. Hemen gelelim abi, altın rünümüzü kullanalım. Bu arada burada inşaatçı üssüne de geçeceğim. Orada da rünümüz var. Onu da kullanacağız. yirmi iki milyon altınımız var. Şimdi gelelim bir gizli Tesla yükseltmesine. Evet, buradaki gizli Tesla yükseltmesi de şu. En yüksek olan savunmalar elveda diyorum. Çünkü artık yükselteceğimiz bir savunma kalmadı. Sadece kraliyet şampiyonu, barbar kral ve doksan dört adet duvar yükseltmesi kaldı. İksirimizi nereye harcayacağız? Harcayacak yer belli, duvarlara basacağız. Şu goblin yükseltmesini de hızlandırmak için araştırma iksiri bastım. Elimdeki iksirlerle şuradaki iki adet duvarı yükselttim rastgele. Ganimeti bayağı yaladık, yuttuk. Büyülü öğeleri kullandık. Şu yedi tane duvar yüzüğü de yetmiyor. Bir tane daha olması gerekiyordu. Şimdi evet, buradaki son büyülü öğemiz olan altın rünü inşaatçı üssü için ve iksir rünü. Bunların değerlendirmesini yapacağız. Hemen bu bölüme geçelim arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, üç tane maksimum hesabım var. Buradaki inşaatçı üssü onuncu seviyeye getirdiğim tek köy. Diğerlerine daha basmadım abi. Öyle bir durum. Çünkü inşaatçı üssüne hiç girmiyorum. Şimdi elimde birazcık ganimet varmış. Bu ganimeti bir basayım dedim. iki buçuk milyon altın isteyen bir savunma. Gördüm. Mega mayın var abi. En mantıklısı bu. Şu mega mayını yükseltelim. Altını kullanmış olalım. Yani elimdeki iksirle basacağım duvar varmış. O zaman şöyle e, ya altından yana kullanacağım ya iksirden yana kullanacağım. Bir tanesini kullandık çünkü.
Yani burada da açıkçası bir laboratuvar yükseltmesi on günlük çok tatlı olur. Bir an önce bunu kullanalım abi. Askerlerimizin yeni seviyelerini yükseltmek adına mantıklı bir hareket olacaktır. iki iki yüz var. Hemen şöyle iki duvar basalım o zaman. Bir tane daha seçtim. Aa, bir bir yükseliyor lan artık değil mi? Unuttum. Eskiden beşli beşli ne güzeldi ya. Tamam. Şimdi gelelim arkadaşlar. İksir ürünü kullanalım. İksirimizi doldurduk. Yıldız laboratuvarında değerlendirmesini yapalım. Oha! İnşaatçı üstünde de on günlük yükseltme olmuş artık ya. on iki günlüğü çok fazla abicim ya. Yani diğer köylerden uğraşmaktan burayla uğraşasım kalmıyor. Zaten beş altı tane hesabım var. Hepsinin ana köyü bana yeterli. Bir de başkent. Okey abi, inşaatçı üstü çok. Şimdi devam edelim. Son olarak da güvenç hesabındayız. Burada da artık köy binası on dördün sonlarına geldik. Yani savunma kalmadı. Daha çok duvar basmamız lazım. Biraz da kahraman seviyesi yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Bu doğrultuda ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar inşaatçım boşta değil. İlk olarak mecburen bir video çekmek için inşaatçıyı boşa çıkartmam gerekiyor. yüz on dört yeşil taşı verdim. Aslında burada bir kahraman kitabı alma planlıyordum ama işte video doğrultusunda inşaatçıyı boşa çıkartmam gerekiyordu. O yüzden yüz on dört yeşil taş harcadım. Şimdi baktığımızda ganimet güzel. Altın ve iksir olarak en azından kara iksirimiz çok fazla yeterli değil. Hayvan barınağımız şu an için boşta arkadaşlar. Hayvan barınağını dolduramayacağız. Çünkü kara iksir yok. Burada da zaten koca öküz ve tek boynuzlu at kalmış durumda. Ben onları halledeceğim, merak etmeyin. Koruyucumuz maksimum. Sadece kral, kraliçe ve kraliyet var. Onlar da birazcık geride. Hatta geçen birisi yorumlarda şey yazmış. Ben köy binası on üçüm, kraliçem yetmiş beş. Senin kraliçen köy binası on dört nasıl yetmiş iki yazmış. Bir utandım böyle. Ama adam haklı da, yani ben bu köyü hızlıca geliştirmek için köy binası on dörde attım. Çünkü bakın fark ettiyseniz savunmaları bitirdim yani. Ve hayvanları da yükselttim. Bayağı bir avantaj oldu. Bu hesabı köy binası on dörtte bırakacağım. Yükseltmeyeceğim. Bolca köy binası on dört videosu çekebilmek için. Şimdi burada bir tane bomba kulesi kaldı. Savunma olarak yükseltebileceğimiz üç tane de gizli Tesla kaldı. Onun dışında kahraman ve duvar seviyeleri var. Şu beyaz duvarlar beni çok tilt ediyor. Çok fazla onlardan var aslında. Onları bir an önce tamamlamak istiyorum ama elimde ganimet olduğunda da şu sarı yeşil duvar basmaktan kendimi alamıyorum. Çünkü görüntüsü çok güzel gerçekten. Şimdi klan oyunları ödüllerine gelelim abi. Burada ne toplayacağız? Burada ganimet de toplayacağım arkadaşlar. Yani burada ganimet kasıyorum eyvallah ama bazen ihtiyacım da oluyor. Şimdi şöyle bir başlangıç yapalım. İksir veya altın alsam mı diye düşündüm. Yeşil taş mı alsam yoksa duvar yüzüğü mü alsam? Şöyle bir bakalım. Duvar yüzüğü kaç basılıyor diye bakacaktım, bakamadım abi. Galiba ikiye basılıyordu ya. Şimdi fazla duvar basmak istiyorum. dört tane olanı alayım abi. Şuradan ben kürek alayım. Daha faydalı. Şuradan da yirmi yeşil taş alayım. Bak yetmiş taş aldım. dört tane de duvar yüzüğüm olmuş oldu. İlaç. Buradan inşaatçı iksirini alacağım. Ganimeti almayacağım.
Bu bölümde şimdi laboratuvarda yükseltmelerim var. O yüzden bir laboratuvarı kontrol edelim. Yani çok bir şey kalmadı. Araştırma iksiri almama sanki gerek yok. Yarasa, minyon, Walkyrie var. Golem zaten basılıyor. Bir de çırak koruyucu kalmış. Abicim pek gerek yok gibi ya. Vallahi billahi gerek yok. Duvar bitsin ya. Duvar yüzüğü aldım. Bak bu sefer bir farklılık yaptım. Çılgınlık yaptım. Aldım. Kitabımızı alalım abicim. Şu savunmalar da bir bir an önce bitsin. Bir tane de ürün aldım. Duvar basacağım. Ama önce bir kitabı alalım. Burada da yeşil taştan feragat ettim. Farklılık olsun. Hep aynı şeyleri yaparsak aynı aynı ilerlemiş oluruz. Sıkıcı olur. İksir ürünü alalım. Aslında yüz yeşil taşı alırdım. Şu daha deminki yüz on dört yeşil taşı vermeseydim. Kahraman kitabı alabilecek gücüm varken alsaydım alırdım ama baktım mermim bitti. Almadım abi. Şimdi canlar o zaman hızlı bir başlangıcımızı yapalım. Şu bomba kulesini on yedi buçuk milyon altına bastım. Kitapla da bitirdim. Hayırlı uğurlu olsun. En yakın inşaatçım dört gün sonra boşa çıkıyor. Ben iki gün kala ganimetimi toplar, hızlıca inşaatçımı bağlarım. Şu an boş kalsın. dört gün birazcık fazla. O sürede zaten çok fazla ganimet kasacağım için depo dolup taşmasın, boşa gitmesin. Evet, şu beyaz duvarlardan artık kurtulabildiğimiz kadar kurtulalım. Doğru hatırlamışım. İki tane yüzüğe basılıyormuş. Şöyle gelelim abi, varımızı yoğumuzu duvara basalım. Evet, toplamda bakalım kaç adet basacağım. Aslında iki milyonluk bastığında çok sıkıntı değil yani dostlarım. Niye sıkıntı değil? Çünkü çok fazla basıyorsun, en azından mutlu oluyorsun abi. Ama dört milyonluk bir ganimet duvar bastığında diyorsun ki oha kardeş, o kadar kastık, o kadar çabaladık, bir tane mi duvar basıyoruz diyorsun değil mi? Şu an çoğunuz fitil oluyor. Niye duvarı topluca seçip ya da önceden ayırıp kenarda toplu bir şekilde basmadın diye. Haklısınız, siz de haklısınız. Vallahi unuttum ya, aklımdaydı da. Evet, şaka maka bayağı bir beyazı yok ettik. Hızlıca şu küreyi bir satalım abi, yeşil taş gelsin. Şimdi de rünü kullanalım. iki milyondan duvar bastığım için şu an on tane duvar basacağım. O yüzden rünü almak burada mantıklı bak. sekiz milyona duvar basıyorsan gidip almak bence duvar için mantıklı değil. Ama iki milyondan basıyorsan şu an var ya, öyle keyif alıyorum ki tek tek basınca. Size de böyle oluyor mu abi? Deli gibi depo doldurmuşsun bak, tek tek böyle duvar basıyorsun. on numara anam dört milyonluk basıyorduk, sakin. Sakin şampiyon. Şöyle de bastık mı oğlum, bayağı duvar bastık lan şaka maka. Köy bak bir anda görünüşü değişti he. Vallahi billahi şu köy binası on üçün maksimum seviyesi, yani on dördüncü seviye duvar yaptığımda da hepsi güzel olacak. Ama şu beyazlar da artık oha dedirttiriyor. Köy binası on birin duvarının köy binası on dörtte ne işi var diye bağırıyorsunuzdur. Tahmin edebiliyorum. Evet arkadaşlar, ganimeti yaladık yuttuk. Köyümüzde artık yükseltecek bir şeyimiz kalmadı. Yavaştan videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.